Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar, fırın poşetinde bal kabağı göstereceğim bugün sizlere. Normal tepside de yapıyorum, tencerede de yapıyorum ama fırın poşetinde de böyle değişik bir tarif vereceğim sizlere. Çok da güzel oluyor, çok da lezzetli oluyor. Kanalımda bakarsanız önceden pekmezli de yapmıştım arkadaşlar. Hepsi ayrı bir lezzet, ayrı bir güzellik. Böyle ben soydum kabaklarımı. Önceden temizlendi ki de videomu uzatmamak için bu şekilde soydum tertemiz ve sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir su bardağı arkadaşlar, çay bardağı, su bardağı, büyük oldu, büyük boy bardak arkadaşlar. Çay içiyoruz biz bundan. Böyle güzelce bunları böyle bir karıştıracağım ben. İyice böyle karıştırdığımız zaman bekletmemize gerek yok arkadaşlar. Böyle de aynı sonucu alıyoruz. Hiç akşamdan ıslamaya falan gerek yok. Tabii ki tamamen sizin tercihiniz. Ama ben böyle çok yaptım, çok denedim. İnanın yani hepimiz de çok beğendik. Bütün yiyenler de sevdi. Böyle karıştırdığımız zaman görüyorsunuz zaten sularını bırakıyor şeker kabak. Bakın nasıl sulanmaya başladı. Fırınımı 200 dereceye açtım arkadaşlar. Isınıyor şu anda. Hazırlayıp götürüp sonra da kısacağım tabii ki, içine koyduktan sonra 180'e falan getireceğim. Hiçbir su falan ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Tamamen kendi buharıyla torbada şekerin kabağın suyuyla pişecek. Böyle şu ellerimi bir yıkayayım hemen. Ve torbama, fırın torbama, poşetime neyse artık böyle dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olur inşallah. Kendi buharıyla, suyuyla, vitamini içinde pişiyor ve çok güzel oluyor arkadaşlar.
Balkabağının vitaminini hepiniz biliyorsunuz. Doğru bir vitamin deposu. Lezzet kaynağı arkadaşlar, deposu. Bir sebzemiz. Evet arkadaşlar, bakın dibindeki suyun, onu da göstereyim size. Karıştırmamla çok hafif bir karıştırdım. Gördüğünüz gibi hemen şekerimiz, kabağımız sulandı. Onu da böyle içine döküyorum. Suyuyla birlikte boşalttım. Evet, bunu da buraya koyayım kabımı tekrar. Fırın tepsim hazır burada. Hazırladım. Şöyle yakınınıza getireyim, göstereyim size. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ölçü, kilo falan miktarı vermeyeceğim çünkü bilmiyorum. Bir küçük orta boy kabağın yarısını doğradım. Gördüğünüz gibi miktarı bu kadar. Tamamen kendiniz ne kadar yapmak isterseniz evinizde az çok, yani ona göre miktarını ayarlayacaksınız. Ben size şimdi 1 kilo 2 kilo diye kabak miktarı veremem. Çünkü ben kendim de bilmiyorum kaç kilo kaç gram olduğunu. Evet. Şöyle havasını aldıktan sonra kıvıracağım böyle bu şekilde. Bakın. Burada ağzını bağlamak için paketten çıkıyor. Kilidi var. Onu da sıkıca bağlayacağım. Böyle. Tamam. Hiç su falan koymadım gördüğünüz gibi. Bu şekilde düzelteceğim tepsimde yeniden bir daha. Üzerlerine de 2-3 tane kürdanla delik açacağım. Arkadaşlar yukarıdan açmanızı tavsiye ederim. Aşağıdan sakın açmayın. Yemek de yapsanız, tatlı da ne olursa olsun alttan açtığımız zaman suyunun dışarıya akması, suyu tepsiye akar gider arkadaşlar. O zaman da yemeğimiz güzel olmaz. Üstten her zaman size bir püf noktası, böyle üzerinden açın. 4-5 tane. Tamam. Böyle neyse.
Bu şekilde. Şimdi 200 derecedeki fırınıma götürüp koyacağım. Bayağı bir ısındı, açtım önceden. 180'e getireceğim arkadaşlar. Bu kendi halinde güzelce sulanıp kaynayacak ve yumuşacık pişecek inşallah. Ondan sonra da sizlere getirip bütün servis nasıl yaptığımı, nasıl lokum gibi piştiğini göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, tatlımı pişirdim. Fırınımdan çıkardım. Poşetimi kestim bu şekilde. Bakın şimdi sizlerle paylaşacağım. Şekeri falan da çok güzel olmuş. Lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Şöyle kenara çekeceğim ve buraya tabağıma alacağım. Sizlere servis aşamasını paylaşacağım inşallah. Öyle güzel olmuş ki de arkadaşlar. Şuradan bir tane şey alayım. Yani poşetin içinde susuz, kendi suyuyla bu şekilde böyle tane tane istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İrili ufaklı tamamen tercih sizin. Şeker miktarı da size ait arkadaşlar. Zaten ben belirli bir ölçü vermedim. Herkes kendi yapacağı miktara göre ayarlayabilir. Bu şekilde. Üzerine arkadaşlar şimdi biraz Hindistan cevizi koyacağım ben. Hindistan cevizli ben çok seviyorum. Tabii ki sevmeyenler koymayabilir. Tamamen tercih sizin. İstediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Tahin koyabilirsiniz. Arkadaşlar şekersiz yapıp bunu çok az şekerli yapıp böyle pekmezle de yiyebilirsiniz. Şeker yerine yani tatlısı az olduysa üzerine pekmez gezdirip bu şekilde pekmezli de yapabilirsiniz. Şimdi biraz da cevizlerimi atacağım. Kırmış olduğum iri iri böyle. Çok küçültmüyorum cevizlerimi. Böyle.
Dediğim gibi neyle yemek istiyorsanız, isterseniz de hiçbir şey koymadan da yiyebilirsiniz. Bakın. O kadar güzel oldu ki de. Mis gibi, lokum gibi pişmiş kabaklarım. Şöyle göstereyim size. İnanın böyle doğru hamur gibi olmuş. Kendi sadece şekerin kabağın suyuyla pişti arkadaşlar. Hiç su eklemedim. Hiç susuz. Bu şekilde mis gibi oldu. İnşallah yaparsınız, denersiniz arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.